Herkese yeniden merhaba. Hacılar ne yaptınız, ne ettiniz ya? Ne örsünüz? Şimdi şunu bir yakayım da bir eve gideyim ben. Ulan boss'a gidecektik geçen bölüm. Gidemedik. Niye gidemedik? Gittik de gidemedik. Niye gidemedik? Şu çıktı. Araya girdi lafın. Ganimet istiyormuş ya. Allah Allah. Oğlum sen orada boss'sun ya. Duracaksın, geleceksin, ben seni keseceğim. Yok dedi, illa ki de dedi. İki tane geyik kafası getir bana dedi. Dedim ne biçim konuşuyorsun sen kafa mafa. Aha. O da iki kafayı götürecekmişiz, geyik kafasını. Şu an hem onu arkadaş söyledi. Hem internetten baktım. Yani tam o emin değilim ben dedi. Emin olmadığı için. Tabii onun adı emin de değil. O da var. Öyle olunca dedim bir gideyim şeye, internete bir sorayım. O da dedi ki hacı abi dedi, şu geyik kafası var ya dedi. Evet dedim. Onları dedi iyi kullan dedi. Tamam dedim ben de. <clears throat> Kayın tohumları dursun. Şurada yer kaplasın ya bize. Kazmayı açacakmış bu bize. Şimdi sabah olsun. Uyutacağım şu çarı. Sabah olsun. Sonrasında artık rüyandaki büyük bir salondaki ateşin yanında başında oturuyorlar ve çevrendeki tanıdık sesleri işitiyorsun. Simaları eşşoğlu eşek okuyamadım. Nerede lan ok? Ha, ahşap ok. Göremiyorum. Hiç göremiyorum bunu. Yapıyorum da göremiyorum hiç. Ben mi körüm? Bakayım bir. Yok değilim. Tamam yeter ezer ya. 60 tane yaptık. Şunu da tamir edeyim. Sopa değil lan. Çekiş diyor. Yok geliştirmemiş oğlum bu. Oğlum bu neredendi lan? Heh, sonunda ya. 3 saatte buldum onardım. İpi şey olmuş da gerdirilemiyormuş da. Uzun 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 uğraşlar sonunda ne yazık ki gemimizi hareket ettirebildik. Ulan 2 saattir salı hareket ettiremedim ya. Bak. Daha gitmiyor. Oğlum biz balıkçı değiliz, burada durmayacağız diyorum. Ama diyor dursak ne olur sanki diyor. Niye gitmiyor?
Gidiyor da bana gitmiyor gibime geliyor. Sonunda salımız hareket etmeye başladı. Ailecek şaşkınız. Öbür odadan annem geldi dedi. Oğlum nasıl hareket ettirebildin sen bunu dedi. Ben de dedim ben bir eski Vikingliyim dedim. Siz bunu bilmezsiniz ama dedim. Susan eşek dedi. Beni susturdu. Evet, şurada bir yapı görüyorum ama bizim gideceğimiz yer sağ. Ha, şuraya işte. Şöyle yapalım. Malum hareket etmeye başladı. Biz de bunu bir taraflara götürmeye çalışalım. Rüzgar önümüzden esiyor anlaşılan. Bir usta Vikingli bunu bilebilir. Evet. Bir usta bir Viking. Neydi lan? Neydim ben? Usta bir Viking'tim, evet. Usta bir Viking bunu bilebilir. Ben geçen bölüm skeletonu öldürüp onu boss sanmışım. Sonra arkadaş uyardı. Söyledim zaten bunu da bir daha söyleyeyim. Şurada inince evet geldik. Burada bir şey var. Oğlum. Evet. Bizim kuş da burada bekliyormuş zaten. Ne diyor bakalım. Abi selamünaleyküm, hoş geldin. Gitiklerin birini çağır. Çağrı yerini buldu. Sunaktan doğru adadığı kurbanı doğru adadığı kurban edersen, doğru adağı kurban edersen, Türkçeyi unutmuşuz. Neyse. Türkçe'ye de geçtim. Gördüğümüzü okuyamıyoruz. Ama dikkatli ol çünkü yitikler kolay hedef değildir. Çatışmaya girmeden önce iyisinden bir silah üret. En kaliteli zırhını karnına adı kafası doldur. Tamam hacı. Soydaşlarını avlayın. Nereye koyacağım acaba ben bunu? Tamam biliyorum. Evet. Şöyle boss'u çıkardık. Biraz tokatlamaya çalıştık. Lan oğlum bir tane vurursa ölürüm ben.
Bunu da... Hayır hayır hayır. Hayır. Vurma. Şurası 10 canım kaldı. Canım la oğlum yürü lan yürü. Oğlum bu ne la? Sadece kaçıyorum ben. La oğlum vuramam. Ortalıktaki ağaçlar kalkabilir mi lütfen? Bak kaçasıya kadar stamina harcıyorum deli gibi. Kardeş yemin ediyorum bak sinirleniyorum ya. Değişik oldu bu oyun. Aha 122 vurdum lan sonunda bir. Bir de onunla uğraşıyoruz ya. Boşa gitti. Anasına satayım. 14 falan vurdum. Keşke bunu geliştirseydim dedim şimdi. Ama sağ olsun erkeğin bize çok güzel materyal çıkar diyor. Hadi küçüğü vuramazsın anlarım da. Eşek kadar geyik anasını satayım. Bunu nasıl vuramıyoruz? Tamam bunun demeci almadık. %50'ye indirdik sonunda canı. Ananı avradını.
Bayağı indirdik canını lan. Staminam bitti. Çok az bir canı kaldı. Bir ya da iki vurumluk canı kaldı. Aha, vuramadık ama. Kırıldı mı? Şaka. Anasını avradına seni sopayla döverim ha. Oy. Ağzınıza tükürürüm valla. Envanterde yer yok diyor. Ne atabilirim buradan ben? Aa, buradaymış lan ok. Kömür. Bu ne? Taş. Deve dikeni. Tohum. Bu ne? Ağaç yap. Tükürürüm. Bunu almam gerekiyor. Bu eksik baştan güç sızdırıyor mu? Aha. Aleykümselam lan. Yitik avcı ganimetini kurban taşlarını da götür. Tanrıların hoşnut etmek için ganimete adak olarak sun. Etrafı toplayayım ben acı da. Güzel odun farmladı bize. Ama yer yok. Çakmak taşı üst üste birik oğlum bir. Evet. Etkilenirsin, hızın yavaşlar ve enerji yenilemen düşer. Eyvallah. Tamam hacı.
Şimdi buralara geliriz illaki inşallah, hani gitmiyordur şeyi. Kaybolmuyordur yani, gitmiyordur dedim. Ama yayda biraz gelişseymişmişiz güzel olurmuşmuş. Tabii biz yapamadık onu. Neyse gidelim. Kazmamız oldu. Yavaştan. Metale mi geçeceğiz artık? Neye geçeceksek geçelim arkadaşlar. Boss'un ağzına tükürdük. Ha söylemeselerdi biz 6 ay onu düşünürdük. 7. ayında oyunu bırakırdık. Kendimde o potansiyeli seziyorum. Neyse ben evimize, yuvamıza döndüğümde tekrar açayım. Evet, evimize geldik sonunda. Şimdi bir takım şuralarda sıkıntı çıktı. Atölye miydi? Aynen şunu. Şunları koyalım. Şimdi şuraya şöyle. Bundan yokmuş. Şunu at, şunu at. Bak onu da görmemişim. Çakmak taşı önemli. Taş önemli. Bunlar niye böyle üzerimde steklenmiyor? Onu da anlamıyorum. Bir lokma daha yiyebilirmişiz. Şundan var. Şundan var. Şunu şuraya bir koy. Bundan sonra başka bir şey yok oğlum bizde. Tamam. Şimdi kazma geldi bize değil mi? Ben bir bakayım. Yok gelmedi. Kazmanın yapma zımbırtısı geldi. Tamam. Kazmamızı yaptık hacılar. Şimdi şurada ok var. Ya çekiş ne oğlum ya? Sıradan onu arıyor. Anasını satayım. Tamam. Şunu giy. Şöyle yap. Şunu da giy. Şu neymiş? Bunu koyalım bir. Heh bak. Lan. Maden açısından zengin olan kara ormanda bakır bulabilir ve okyanus kıyısı boyunca dönmüş kayalara, kalaylara rastlayabilirsin. Şimdi git ve maden çalışmalarına başla. Eyvallah. Şu mu kalay ki?
Herhalde çünkü ben bilirim, ben anlarım. Taşmış ama bak bu. Ben anlarım dedim size. Taş. Oh. Taş sıkıntımız çıktı acılar. Şimdi şurada taş yazıyor bak bir de. Sanki ben onun taş olduğunu bilmiyorum. Bilmeye de bilirdim yani. Güzel. Taş sıkıntımız bayağı çıktı. Bununla bizim şeyi sıkıntımızı da çıkartmamız lazım bu aradan. Neydi o? Çakmak taşı. O da çok ihtiyacımız var. Gidip bakırla şeyi de hallettik mi? Neyse dursun bakalım. Şunu da kıralım. Tamam. Şimdi şuna attık. Şurayı aldık. Bir tane daha sandık yapayım ben şu arada da. Ulan ben de diyorum bu niye fazlalık. Tamam, üstümüzü bayağı boşalttım ben. Şimdi şu kara ormana bir gideyim hacılar ben. Orada biraz. Abi kalayı nereden bulacağım mesela ben? Onu bir netlik kazandıralım bu işe. Kara orman neredeydi lan? Ha şura orman o gibi görünüyor. Buradır muhtemelen. Eşek değilse ya. Eşekse zaten yapacak bir şey yok. Dıdıdın dın. Taş diyor, sadece taş geliyor buradan. Neyse daha fazla yiyemezmişiz şuradan. Başka bir şey bulalım da staminamız artsın ya. Aha, bakır yatağını bulduk.
Ananı avradını. Arkamızdan birileri geliyor. Ve ben Battal Gazi gibi çektim okumu. Birine yarayacağın, diğerine de yarayacağın. Atma lan, taş atma. Savaşçı mavaşçı hayırdır oğlum, dur lan. Dur lan. Stamina da olsun. 20-30. Tamam. Ağzınıza nasıl? Onun avradını. Bu ne lan? Troll mü? Ya Allah'ım ya Rabbim. 30 vurduk adama. İlle öldüreceğim diyorsun sen beni. Bıraktı. Ey! Odin'in kuşu. Ne var lan? Maden, külliyat eklendi. Ocak işletmesinde eritme fırını rafine etmen gerekiyor. Alas çekirdeklere ihtiyacın olacak. Bunun toprağın altındaki karanlık yerleri arayabilirsin. Sağ ol. Hava kapkaranlık oldu. Bu ne biçim ekran oğlum ya? Şuradan ayarlar. Grafik. Kare hız sınırı. Tam bu değil oğlum. Diğer desek. Grafik var mı? Gölge kalitesi. Zar zurt. Anasını satayım. Bakır aldım mı lan ben yanıma? Bu ne bakır ha? Eritme fırınımız yokmuş. Olsun, yaparız. Şimdi yeter bugünlükte. Evimize gidelim. Ve şey yapalım. Neydi o? 23 ananı avradını. Biz... Oğlum siz beni bahçede gördüğünüz bahçe mı sandınız lan? Ey yavrum ey.
O trolleri ben nasıl hızlı öldüreceğim? Bir de o var kafamızda. Ben şurada 2-3 nek öldüreyim de. Yok mu oğlum? Boz cücenin yosunlu kesik başı diyor. Bak bu da gelmiş bize. Şimdi oğlum evimde ne işin var lan? Allah şuraya bir doğrama kütüğü yaptık. Ne işe yarıyor daha hatırla. Ha, deri pantolon, pelerini, zartı zurtu, deri miğfer. Bak baya bir şey açtım bunu yapınca. Deri miğfer, altında geyik derisi. Kaç? Sağlamlık 400, zırh 1, 2. Deri pantolon. Güzel. Biz mecbur şey yapacağız mı ki ya? Base yapacağız mı ki ya? Benim en sevmediğim şey... Lan oğlum. Yan alev alev yan. Ya kardeşim bir rahat bırakın ya. Şurada akşam olmuş, tamam sabah yine kavga edelim. Yok illa bir şerefsizlik. İlle bir şeylik, namussuzluk. Eritme fırınımız nereden bulacaktık lan onu? Anasını satayım. 6 ayda onu uğraşırım artık ben. Bu ne? Sabit ahşap meşale. Geyik postu kilim. Ne yapacağım lan onu ben ya? Neyse efendim, bu bölümlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.